Girelim.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hem de Korku Server, hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk, ilk şaplaklayayım biraz.
Ben de size dur dur şa şaplaklama, canımız gidiyor kanka.
Vurma lan, zaten canım az.
E,
Hocam ben bir koyun buldum, öldürdüm onu.
hocam koyun bulsan ben de şu yanda tavuklar var, onları öldüreceğim.
Hocam ben ağaçlar buldum.
Güzel.
Ağaçlara giriyorum.
Gir ağaçlara giriş.
Doğduğumuz yer şu an, doğduğumuz yer yanlış bilmiyorsam demirin kaynak yeri. Demirin kaynak yeri.
Nereden biliyorsun sen bunları?
Kanka şey, e, Minecraft bir ara e, Play Store'da deneme sürümü çıkardı. Deneme sürümünde de hep aynı yerde doğduruyordu. Böyle bir yerde bir yer, bir yerde doğduruyordu.
Ha. Ha.
Orada da hayvan gibi demir çıkıyordu kanka.
Ha. Güzel.
Bu, bundan biliyorum.
İyi bakalım.
Bir ara hatırlıyor musun?
Hayır.
Ee, her, be, aferin, tamam anlatmıyorum.
<laughs> Anlat anlat.
on beş tane odun buldum. O bana şu an yeter.
Güzel kanka, ben de hemen kılıç mılıç yapıyorum.
on beş tane çalışma masası yapacağım.
Yap kanka. Tam senden şu an beklediğim hareket.
Tamam. Teşekkürler. Çapa yapayım mı?
O kömür bu.
Gerekir mi?
Ee, çok gerekli kanka. Özellikle madene girerken var ya hani nasıl lazım olacak bilemezsin.
Nasıl lazım olacak?
Koyup üstüne oturmazsak kanka elmas bulamıyormuşuz. Ben öyle duyumlar aldım.
Yok ya.
Evet. O yüzden yap. Şu an on on beş tane yap hatta ondan da.
Ay, sinirler bozuldu.
Emleri bozuldu.
Hocam ben bir tahtaya gir, ay, taşa giriştim.
Aynen gir artık bir taş malzemeler de yap. Ben de bayağı bir kömür kazıyorum burada.
Bayağı.
Dur senle bir ara buluşup bir madene girelim.
Kanka ben burada madenin dibindeyim zaten.
Ha dur geliyorum o zaman.
Ben bulunduğum yer maden spawn point. Kanka ben bize böyle taşları kazarak bir yer yapayım.
Tamam sen... Ha.
Küçük bir kulübe.
Ha. Yok onun madeni de yaparız ya.
Taşları.
Ama şeker kamış, dur bunu alırım.
Yok, uyumak için filan.
Ha ona bakarız ya. Aha tavuk öldürelim hemen.
Öldürsen.
Aynen. Ama bu tavuklar bize yetmez.
Denize gireceğim, belki balık vardır.
Tamam, sen o balıklara bak. Ben ta tahta işini.
Oo Celal ne, ne geliştirmesi yapıyorsun sen? Helal.
He?
Ve başarımlar başarımlar kanka, neyi geliştiriyor?
Baya şey. Lan beş tane sandık yaptım ya yanlışlıkla.
Helal olsun.
Şansa bak be. Ben, ben de ne, ben de diyorum neden bu kadar çok şey gitti. Kanka içime özel içine özel eşyalarımı kattım. Sen de katarsın.
Tamam kanka. Ne kattım bilmiyorum ama.
Ben de ben de işte sen benim yere gel. Ben oraya bir şeyler kattım işte.
Dur az bekle kanka. Ben de bayağı bir balık topluyorum buradan. Yeriz.
Tamam kanka ben şey ben kömür işine girişiyorum ya.
Aynen bir kömür toplarsan o lazım olacak şimdi bayağı bir. İki tane de fırın yapsana kanka. Gelince pişiririz bunları.
Kanka daha daha bizim o mekana gitmedim. Gidince yaparım.
Tamam.
Cooper, Cooper ne işe yarıyor kanka?
Bakır mı kupur dedin?
Evet. Bu kadar çok iyi İngilizcem var.
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Dur. Ondan ha.
Bakır diyesim gelmiyor. Bakır deyince aklıma Cu geliyor.
Cu ne kanka?
Ananı.
Ne diyorsun lan? Neyse dur.
Anladım bana.
<laughs>
Harbiden bakır ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum.
Dürbün yapıyor.
Dürbün mü?
Ha.
Harbi.
Evet.
Uydurma lan.
Oğlum bak crafting table'dan.
Crafting table şu an yanında değil. elli üç tane topladım işte.
Helal. Benim balta gitmemiş mi demin ya, neyse.
Hocam burada şeyler birleşmiş.
Sen orada beni bir iki dakika bekle kanka. Ben bayağı balık topluyorum.
Ama şey lavla, lavla su birleşmiş, hiçbir şey olmamış. Sadece birbirlerine bakıyorlar başka.
Oh en sevdiğim.
Ben bizim o ünlü mekanı kaybettim. Olur mu? Şunu katayım, bir tane fırın yapayım.
Tamam ben geliyorum artık.
İkinciyi de sen yaparsın.
on dört tane balık oldu. Yeter herhalde ikimize ya. İnşallah.
Ben seni evin evin oradaydım o an. Evin koordinatlarını söyledim.
Hı, o barakanın yerleri aynen.
Baraka değil kanka, ev ev. Ev oğlum.
Bizim barakaya ona nasıl ev o ya? Dur ya. Bak biz şimdilik ikinci bölüm var ya, fıstık gibi ev yapacağız biz seninle.
Ben ev diyorsam ev. Kanka fındık olsa olur mu?
Senin kafanı sikeyim.
Ben fıstık sevmem, fındık severim.
Şurası mı kanka?
Hı?
Ha, ha, ha.
Ben tepeye çıkmak için şey topluyorum.
Tamam gel gel. O, o yerin yanına gel sen kanka. Ben buldum orayı. Ben de bayağı acıktım.
Bunlar pişene kadar da gideceğim. Artık ağaç toplayacağım. Kanka ne yapıyorsun tabii? <laughs> Kömür mü kazıyorsun?
Ben tepeye çıkmaya çalışıyorum. Aa, demir buldum lan.
Helal, al onu. Kaç tane çıktı?
Bir, iki, üç, dört,
Bir mi? Tamam. Ha. Evet. Altı olur mu?
yedi, sekiz.
Yedi. Evet. Gel gel buraya gel. Kanka çabuk gel. Gece oluyor. Aha.
Kanka yatak yaptın mı?
Yok.
Hemen tepeye çıktım o kadar. Maden için.
Geri in. <laughs> Aha inek.
Ha?
İnek oğlum sen geri inersin kanka ya.
O kadar çıktım.
Ama inmen lazım.
Ne diyorsun?
Yemek atacağım işte, daha ne istiyorsun?
Geliyorum. Anne ölüyordum. Yarım kalp.
Tavuk var bol bol. İnek var da şey yok ya. Koyun yok tüh. Yatak işi biraz askıya alacağız.
Ananı öldüm ben.
Nasıl öldün ya?
Çeksene beni kendine.
Hadi çekeyim.
Çek usta. Çek çek.
Evet.
Hadi.
İnşallah çekebilirim. Tamam.
Ben oradan demirleri alıp geliyorum. İnşallah demirler lava düşmemiştir.
Daha güzel inşallah biz bu geceyi geçirebiliriz.
Kanka demirler düşmemiş. Hiçbir eşyam düşmemiş lan, şansa bak.
Helal.
Ben demirleri ısıtmaya gidiyorum. sekiz tane demir.
Gelsene oğlum buraya. Burada değil mi? Aynen.
Geliyorum işte, demirleri demirleri falan al.
Şöyle ufak bir kapatacağım mecburen.
Ne küfür ediyorsun oğlum?
Ne zaman küfür ettim ya?
Allah Allah. Adama.
Dur kardeşim ya, bu, bu geceyi yataksız geçireceğiz. Belki şurayı bir kapatalım.
Hocam burada böyle bekleyeceğiz mi? Sen bana bakacaksın, ben bana bakacağım.
Aynen.
Gel bir küçük bir V S atalım. <laughs>
<laughs> Yok yok, al balık attım sana.
Ee.
İnek etleri de pişiyor, tamam tamam.
Hocam ben kaçar.
Ne, nereye kaçıyorsun?
Ben yalnız insanım.
Gelsene oğlum ya.
Geliyorum geliyorum, tamam.
Hadi gel gel.
Kızma.
Şey yap. Ben demir kazma yapıyorum, sana da yapacağım.
Benim demirleri çaldın sen.
Yok bizim oğlum. Senin değil.
Benim diğer demiri atsana sen.
Al. Bende başka yok.
Bir tane demir atsana. Kazma yapacağım.
Tamam işte hepsi orada.
Evet, aldım. Çubuk alayım.
Aynen çubuk al.
Çubuk yapamıyorum.
Hatta ben sana şuradan bir biftek atayım. Bir iki tane daha şey yapalım ya. Fırın. Al şunları.
Taş kazma kalsın geri.
Al, aynen al şunları da. Demir at.
Ne yapacağım ben bu demiri?
Kazmayı yaptın mı? Dur o zaman ben buranın koordinatlarını alayım.
Madenleri şu, şuna katalım. Madenleri şuna katalım. Tamam.
Tamam. Ya salla şimdilik de sonra işte düzeltiriz.
Buraya, buraya, buraya kazmaları filan katarız. Buraya da blokları katalım.
Tamam. Ha kanka bir arkaya iki de biftek atalım.
Buraya silah yapmış şeyleri. Kanka bak, bak iyi bak, iyi de bak.
Heh.
Bak bu silah şeyleri. Silah set filan. Bu blok normal. Her şeyi kat rastgele. Buna da maden.
Kanka bu bölümlük bu zaten <laughs> sallama boşver.
Olsun kalsın, sen beni işte bu bölüm bunları yapacağız. Ama nasıl gideceğiz biz şimdi?
Şimdi biz madene gideceğiz kanka. Dümdüz aşağı kazacağız gel.
Sen neredesin? Ben senin arkandan kazayım.
B kaç? yetmiş beş.
Sen sen kaz, ben de seninle birlikte geleyim.
Tamam odun var mı benim üstümde var. Güzel. Olabildiğince aşağı gideceğim. Tamam, şuradan kazalım.
Yanından geliyorum Yiğit.
Kanka sen şey yapsana biraz ee, adı neydi? Kömür alsan.
Kanka ha?
Kömür alsana.
Kömür var mı?
İşte ben de yok. Kömür getirsene onu diyor.
Hayır, burada bir yerde kömür var mı?
Ha, fırının içinde var.
Buluruz kanka yerde. Kolay buluyor.
Bulurum değil mi? Meşale yok çünkü.
Buluruz buluruz.
Tamam gel şimdi buradan kazacağız da. Kanka kömür çık. Meşale. Evet kömür çıkmıyor derken su çıktı.
Kömür.
Mükemmel. Aa altın. Kanka dur dur bunu almamız lazım.
Bende demir kılı, bende demir şey var.
Bende de var. Aa, nasıl alacağız?
Nasıl alacağım?
Dikkat et.
Altın.
Oğlum. Evet.
Aldım ben altını. Bir dakika, bana şey lazım.
İkisini de aldın mı?
Birini aldım. Biz bu suyu nasıl durduracağız?
Ee, bu su biraz fazla büyük kanka. Duracağını pek sanmıyorum. Tamam diğerini de ben aldım.
Bir dakika.
O meşaleyi biz bir alalım. O bize lazım olacak.
Yani çok sıkıştırsam diye kapı yaptım.
Bir dakika ben ben madenin derinliklerine gittim.
Atayım mı? Hayır ben de gideceğim.
Bakıp geri dönüyorum, hiçbir şey yok.
Hiç... Heh kömür. Dur.
Aa kömür.
Kır kır. Odunun yok değil mi?
Ee,
Yani nereden bileyim ama.
hayvan gibi kömür çıktı.
Kır kır kır. Oh güzel.
Tamam.
Şimdi şunların hepsine meşale yapalım. Tamam sen ihtiyacın yok sanırım zaten.
Ben de diğer yandan kırayım.
Tamam. Aha kanka lapis.
Lapis mi?
Ha. Pardon.
Lan bana vurun. Ah kızıltaş.
Demir mi? Yok kızıltaş.
Bir boka yaramayacak kızıltaş.
Yarar ya. İleride... Aa yok yok. Otomatik tarla yaparsak ileride işe yarar.
Yarar on yarar. Aa demir.
Aha demir demir demir. Tamam.
Demir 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 demir.
Demir olunca o kadar sevinmememiz lazım demek.
Demir kazma yapalım mı?
Dur dur daha değil. O kadar şey malzeme yok. Diyeceğim var da. Zorda kalırsak yapalım.
Var var. Tamam. Tamam. İnşallah kazma dayanır. Aa demir.
Demirse kır onları alırım. Oh, demiri alırım.
Sana saldım o demirleri, ben çıkıyorum.
Aynen. Kır kanka ya demirleri. Aynen. Tek korkum şu an senin üstüne çakıl düşmesi.
Ben burada kömür buldum, alıyorum kömürü.
Ha, al al.
Ama benim kazma gidecek şimdi. Gitti gidecek. Gitti.
Merhaba.
Ne yapacağım mı?
Kazma mı?
Kazma şuradaki kömürleri de aldım.
O iş biraz zor biliyor musun? Bir dakika. Son odun. Ben niye crafting yaptıysam sana son odunlarımla kazma yapacağım.
Tamam.
Yani daha yapamam. Ah.
İstersen ben demir yapayım, demir kazma yapalım.
Ha.
Tamam.
Bir yukarı çıkalım da yapalım yani.
Şunları kıralım. Ben şunu kırayım.
Aynen. Kömürleri alalım.
Şöyle öne doğru mu kazsak? Heh, Celal gel gel, çıktık çıktık. Gel. Dur dur dur, gelme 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 gelme. İttiriyorsan.
Harbiden onun tepesine çıkıyormuşum.
Şu biliyorum.
Bir dakika.
Dur kanka. Aynen sen bir uzaklaş. Var ya. Gel gel.
Şurada su var. Suyun tepesine iner, iner miyim ben?
Bilmiyorum ki. İnsek mi?
İnerim gel. Sen beni ittirme ama.
Tamam.
Suya inelim. Ama sonra yere çakılma. Bak çakılma diye geniş bir su buldum.
<laughs> Yürü git. Evet.
Benim su oraya, o suya gitme lan. Bu suya gel.
Oğlum aynısı. Atlayabilir miyim?
Aa köpek buldum. Kemiğim de yok ki. Ananı. Sen o köpeğe... Aa şundan kemik çıkarsa köpeğe veririm.
İskeletten çıkıyor.
Köpeğim olur.
Ama bir tane şeyden olmayabilir. Kanka bir yerde bir bitiriş yapsak aslında artık güzel olur biliyor musun?
Oldu. Köpekçik benim misin artık?
Oh ben öleceğim. Şunu hemen.
Bizim ev neredeydi?
Bilmem. Onu buluruz ya. Tamam ben buldum.
Ben de buldum.
Aynen. Demirleri eritelim de bir ne var ne yok bakalım. Hiçbir şey yok da. <laughs> Neyse. Bir de demir varmış.
Ilgili şeyleri şuraya. Kanka sen çok yanlış yapmışsın da neyse.
Ya kanka ne fark eder ya. Diğer bölüm gidiyoruz zaten.
Yes be.
Yes mi? Bir tane de altın var. Al, al hadi buraya koy.
Hı hı.
Tamam ya güzel oldu. Gel burada bitiriş yapalım istersen.
Tamam.
Diğer bölüm abi direkt ev yaparız zaten. Arkadaşlar video izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Direkt öyle bir başlangıç videosuydu bu. Her ne kadar madenden bir şey çıkmasa da sorun yok. Diğer bölümlerde hallederiz. Görüşmek üzere ve bay bay.
Arkadaşlar abone oluna bir çeyrek altın.
Öyle bir şey. Ha, aynen Celal sponsorluğunda Celal veriyor ona.
Yok ben çeyrek altın takıyorum. Sen veriyorsun.
Sen veriyorsun ben takıyorum. Hadi görüşürüz.